Bel ağrısıyla gelen hastaların birçoğunda klinik olarak gördüğümüz şey bel hareket spazmına bağlı olarak hareket kısıtlılığı ve bazı hastalarımızda bacak ağrıları da özellikle ön planda geliyorlar. Bu hastalarımıza yapılan tetkiklerde gördüğümüzde en sık sebep olarak da bel ağrısına en sık sebep olarak da gördüğümüz sebep bel fıtığı çıkmakta. Bel fıtığı günümüzde erişkin, genç ve erişkin hastalığı grubunda en sık iş gücü kaybına sebep olan sebep olarak görmekteyiz. Bel fıtığına yönelik olarak hastalığımızın muayenesi sonrasında görebileceğimiz şeylerden bazıları özellikle bacaklarında bel fıtığının seviyesine bağlı olarak güç kaybı, bacağında uyuşukluk şikayeti, güç kaybı, ağrı, kramp, kasılma, soğukluk ya da sıcaklık hissi, bu hastanın klinik bulgusuna herkesin farklı olabiliyor. Değerlendirdiğimiz bulgular bunlar oluyor. Hastalarımız muayene sonrasında tedavisini veriyoruz. Tedavi alırken hastalara tabii tetkiklerini istiyoruz. Bizim için altın standart tetkikimiz MR'dır. MR çekip hastalarımızın patolojik olarak neye sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. MR sonrasında gördüğümüz patolojiler bel ağrısına sebep olacak sadece bel fıtığı olarak bel fıtığı dışında görebileceğimiz patolojiler arasında bel kayması olabiliyor, kanal darlığı olabiliyor, omurgada nadiren çok sıklıkla görmediğimiz tümörler olabiliyor. Ya da ayrıcı tanıda düşünebileceğimiz işte spondilodiskitler açısından sebep olabiliyor. Spondilodiskit derken bel enfeksiyonu. Ya da örneğin hasta osteoporotiktir ya da steroid kullanır, 50 yaş üstüdür. Bel ağrısına sebep olacak osteoporozuna bağlı olarak omurga kemiğinde çökmesi olabiliyor. Bunları görebiliyoruz. Ama en sıklıkla gördüğümüz şey bel fıtıkları oluyor ve buna yönelik de tedavisini veriyoruz. Tedavisinde neyi tercih ediyoruz? Eğer cerrahi pozisyondaysa bir kere cerrahi diyoruz. Neye cerrahi diyoruz? İlk 24 saatte gelişmiş özellikle sfinkter kusuru varsa, idrar yapamama, perianal bölgede his kusuru, idrar yapamama ya da ilerleyici güç kaybı ya da düşük ayak dediğimiz ayağın tamamen düşmesine bağlı ilk 24 saatte bulgular ortaya çıkması, bunlara akut acil cerrahi tedavi öneriyoruz. Onun dışında cerrahi endikasyonları tabii ki hastanın Geçmeyen kronik ağrıları oluyor. Tedavi vermene rağmen bacak ağrıları geçmiyor, uyuşuklukları devam ediyor. Üzerine yavaşça gelişen bir güç kaybı gelişebiliyor. Bunları cerrahi tedavi. Onun dışında konservatif tedavi dediğimiz ilaç tedavisi ve istirahat. Bizim için önemli şey ilk etapta hastaya istirahat veriyoruz, ilaç tedavisini veriyoruz. İstirahati çok uzun tutmuyoruz. Yaklaşık 5 gün ya da bir hafta tutuyoruz. Fazla istirahati de önermiyoruz. Uzun süre yatması, hastanın yatması bizim için iyi bir şey değil. Kaslarını zayıflatıyor. Biz kas zayıfladığını istemiyoruz. Hastaya ameliyat etmediğimiz hastaya korse bile vermek istemiyoruz. Çünkü kasların gevşemesini istemiyoruz. Kasların her zaman güçlü kalmasını istiyoruz. Ama nasıl? Şöyle ki bel ağrılarını medikal tedavi ve istirahatle rahatlattıktan sonra hastanın egzersiz yapmasını istiyoruz. Ağır egzersizler tabii, yavaş yavaş egzersiz, bel kaslarını güçlendirecek izometrik egzersizler yapmasını istiyoruz. Hasta bu şekilde rahatlayabiliyor. Rahatlamayan hastalar, güç kaybı ilerleyen hastalar cerrahi endikasyon içerisine giriyor ve onlar da elektif şartlarda cerrahisini oluyorlar. Cerrahi sonrası başarı oranları oldukça yüksek. Hastaların mutluluk oranları oldukça yüksek. Bu durumda tabii cerrahın da mutluluğu yüksek oluyor. Genel olarak yaklaşımımız böyle. Konservatif ve cerrahi yöntem olmak üzere iki yaklaşımımız var. Boyun fıtığı hastaları bize çok ilginç şikayetlerle gelebiliyorlar. Durup dururken boynum ağrıdı diyor. Gitgide artmaya başladı. Ben tutuldu zannettim diyor ama sonrasında ağrıların giderek arttığını ve koluna yayıldığını söylüyor. Bu şikayet çok tipik bir şikayet ve bizim boyun fıtığı için gerçekten çok ilginç bir şikayet. Bunu söylediklerinde hemen anlayabiliyoruz. Kola vuran şiddetli ağrı, skapular bölgeye, omuza vuran ağrı, boyun tutulması, hareket kısıtlı olan hastalarda boyun fıtığından şüpheleniyoruz tabii ki. Özellikle kolda kramp, kasılma, uyuşukluk bizim için önemli şikayetler oluyor. Tabii boyun fıtığının çıktığı dermatoma uygun olarak o dermatoma uygun kolda güç kaybı, miyotomuna uygun güç kaybı ve uyuşukluk, özellikle uyuşukluk şikayeti olabiliyor. Bu hastaların eğer ciddi boyun fıtıkları varsa çok tipik bir şekilde kolunu bile hareket ettiremez halde geliyor. Yani kimisi kolunu yukarı başının üstüne kaldırır ya da vücudunu yapıştırır şekle geliyor. Hareket bile ettiremiyor kolunu. Tabi bu hastalarda biz hemen şüphelenip hemen ilk tetkik olarak bizim için altın standart olan boyun fıtığı açısından MR istiyoruz. Boyun fıtıklarını seviye olarak en sık gördüğümüz seviyeler C5-6 ve C6-7. Neden? Çünkü o bölge çok hareketli bir bölgedir. Hareketin olduğu yerde de bereket oluyor. Bereket olunca da boyun fıtığı oluyor. Bu da kendisini boyunda ağrı, kramp, kasılma ve kola vuran ağrı, uyuşukluk her pozisyonda rahatsız eder. Ancak belki hasta kolunu yukarı kaldırdığında sinir kökünün geçtiği foramen dediğimiz yapıyı genişlettiği için biraz ağrısını rahatlattığını hisseder. Onu da zaten dile getirir. Bu çok tipiktir zaten.
Bu hastalarda ne yapıyoruz? Örneğin cerrahi indikasyon olan hasta var. Cerrahi indikasyon olmayan hasta. Bu hastaların belirlenmesi çok basit. Tabii ki güç kaybının en önemli şey güç kaybı ve şiddetli ağrı. Bu bizim için gerçekten çok önemli cerrahi anlamda. Boyun fıtığı hastaları bel fıtığı hastalarına kıyasladığımız zaman boyun fıtığı hastaları daha konforlu ve daha hızlı iyileşme gösteriyor. Aynı seviyeden nüks olma ihtimali boyun fıtığı cerrahisi sonrasında imkansız. Çünkü o seviyeyi tamamen temizliyoruz. Sıklıkla gördüğümüz seviyeler C5-6, C6-7 dediğimiz 5. 6. ve 6. 7. omurgalar arasında görüyoruz. Boyun fıtığında da tabii bel fıtığında da bahsettiğimiz gibi hem konservatif dediğimiz yani medikal ilaç tedavisi, istirahat dediğimiz tedavi yöntemi, bir de cerrahi tedavi yöntemi var. Cerrahi tedavi yöntemini anterior dediğimiz ön taraftan, boynun ön tarafı sağ tarafı tercih ediyoruz genellikle. Neden sağ tarafı? Bir, reküren laringeal sinir dediğimiz yapının sağ tarafta daha az zedeleneceğini düşündüğümüzden ve bunu anatomik olarak bildiğimizden dolayı. Bir de cerrah olarak çok çoğunlukla sağ kolumuzu kullandığımız için sağ kolumuzu kullandığımızdan dolayı yaklaşımımız açısından sağ taraftan yaklaşmak bizim için daha uygun ve konforlu oluyor ve hasta için de daha yararlı oluyor. Dediğim gibi yatay bir kesiyle seviyeden aynı seviye belirledikten sonra cerrahisini yapıyoruz. Hasta postoperatif dönemde çok çabuk mobilize oluyor. Ağrıları çok hızlı, akut bir şekilde geçtiğini görüyoruz. Güç kaybının çok hızlı toparlandığını, bel fıtığında da böyle aynı şekilde. Bacak ağrılarının ve bacak güç kaybının bel fıtığı için, boyun içinde boyun kol ağrısının ve koldaki güç kaybının çok hızlı bir şekilde geri döndüğünü cerrahi sonrası hemen ilk yaptığımız muayenede görüyoruz ve bu da bizim için mutluluk verici oluyor. Hasta için de mutluluk verici oluyor gerçekten. Komplikasyonlar olabiliyor mu? Olabiliyor. Bunları çok sık görüyorum mu? Hayır, çok sık gördüğümüz şeyler değil. Ama daha çok açık söyleyeyim, cerrahi anlamında, boyun fıtığı cerrahisi anlamında bir bel fıtığı hastasına göre çok daha hızlı toparladıkları ve hayata daha mutlu şekilde, hızlı bir şekilde döndükleri kesin. Son olarak şunu söylemek isterim. Bel bacak ağrısı, boyun ve kol ağrısı olan hastalar beyin cerrahi, en yakın beyin cerrahisine başvurması, tetkiklerini yaptırması, cerrahi ya da non cerrahi yolla tedavisinin olması tarafımızla önerilir.